Hainiz.
Ay abi bura var ya. Fena kasıyor.
Burası.
Abi ensek body.
Allah.
Kalabalık abi.
Ah girdim.
MG'leri var.
Şöyle. Tara tara tara.
Hafif ayağı solda.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar Fatih Ligi'ndeyiz. Yani biz bayağıdır oynuyoruz arkadaşlar. As 20, 30, 40 böyle gidiyoruz. Aramızdan biri sonunda Fatih oldu. Dedik ki o zaman bir Fatih Ligi'ne giriş yapalım. Çok da fark etmedi tabii. Bizim As 27'lerimiz de Fatih Ligi seviyesinde oluyor arkadaşlar. Yine aynı oyuncular, yine bilindik takımlara falan denk geliyoruz. Yine aynısı oldu çünkü. Umarım hoşunuza gider bu video. Güzel araç fightları var. Efsane yakalanmanlarımız var. Şimdiden like atabilirsiniz. Çünkü güzel bir maç sizlerle. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Ay dibinde abi adamlar.
Aa dibinde.
Ne? Kasmaya bak.
Gel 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 beyler, gel gel gel, burada burada. Helal. Geldim.
Aa karşıda Arda.
Lan.
Ersin abi gel.
Silah yok onun, silah yok onun.
Oy tek attı. Bıçak attı ona adam.
Aldım. Lan 15. 15 mermi. Beyler bir öne dalacağız şimdi de.
Ben bir silah bakıyorum.
Kitin var mı Arda?
Arda benim kitim var, gel bana.
Yok abi.
Aa bana Allah!
Thank you.
Abi şey lazım, kit lazım, silah lazım.
Alt katta adamını kurtarıyor. Haberiniz olsun abi.
Ya gene bile vurdu.
Ah be. Ulan nereden geldi bu?
Pusuyormuş ya.
Kit var mı?
Kit yok, mermi de kalmadı bende şansa.
Silah da yok ki.
Thank you.
Abi kit var mı Ersin abi?
Anca mı? Yok lan yok. Ha, varmış varmış. Al al. Al. Gidin buradan beyler. Ben bir ufak tutmaya çalışayım.
Şu kiti basarsam bir de Uzi alırsam mükemmelim. Hadi. Aldım şu Uzi'yi.
Hadi bakayım.
Abi tepenize atlıyorum hospital'a.
Ah be. Şu an buraya oynuyorlar da.
Tepeden sapıyorum.
Burada burada. Yukarıdan geliyor. Gelmiyor. Neyse toplayalım beyler lütfen.
Bandajlıyım ben.
Lan bir tanesinde çanta yok mu bu adamların? Nasıl iş?
Abi uçak buradan geçiyor ya. Buraya bir de atlayacaklar, bilginiz olsun.
Atlasınlar kardeşim. Kili öyle kasarız zaten. Sıkıntı yok. At bomba, at at at. Beyler dibimiz zaten adam.
Bombalar var ya.
Oynayalım mı abi?
Okeyseniz oynayalım.
Okeyim ben. Kunti.
Marked a location.
Saygın o.
Baygın mı?
Helal.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Kalkandan oynadım şöyle beni.
Sonunda bir tane çanta çıktı ya. Hadi gidelim o zaman. Aa, şu loot kimin?
Benim olabilir. <laughs>
Aynen.
Çıkmıyorum ya yukarı.
Evet. Hadi bakalım.
Var arkamızda. Bot geldi abi buradan bir tane.
Hain bu. Kaskelek var ha
Burada
Watch out!
burada.
adamlar var.
Ha gerçek adam.
Açık mı?
Gerçek mi? Şurada da adam var.
Oo, harbiden
Watch out!
Gerçek.
inenler geliyor ha. Gelin gelin beyler, dibimize oynayalım gel.
Haydi. Tamam dip oynayalım. Abi havadan atlayanlar var.
Kılıçla gidiyorum. Aynen aynen gördüm. Kılıçla önden oynuyorum.
Ya ah. Solda mı oynuyoruz?
Aynen. Ortadan iş geç.
Gel canım.
Yallah. Yallah yallah yallah.
Mirado geldi.
Mirado geldi ve ben supportlamaya çalışıyorum.
Osman sen ölmedi orada.
Yo, ben ölmeyeyim çalışıyorum.
Abi bir saniye şuradan bir AWP.
Ha?
Haydi adamlar iniyor.
Lan bu ne ya? Aa! Yok bir şey yok bir şey yok. Lan biri daha geldi. Lan bıraktım adamı. Saçma.
Help!
Evet lan.
Beyler çok kötüyüm. Bir dakika.
Neredesin?
Bekle, smoke atacağım. Aynen attım smoke.
Adamın DBS'i var.
Arda kitin var mı?
Kit var attım.
Nerede? İçeride mi hala?
Akif var mı?
Bizde.
Thank you.
Atılmıyor oraya. Adam nereye indi?
Help!
Ay DBS.
Lan.
Kaçtım kaçtım.
Yapma bunu.
Kaçtım. Çekti.
Abi
Help!
Ya DBS'i bak ya.
direkt
DBS DBS. Ersin abi geri oyna bir tık.
Hospital adam geldi. Biz ondan diyorum.
Watch out!
Hospital şurada yatıyor adam. Gel ona atlayak iki kişi aynı anda.
Vuracağım ben onu.
Arkasına atladım direkt. Helal.
Güzel info.
Beyler bak adam açıktan geliyor ha. Heh. Onu vursanıza.
Ersin abi Canaz abi. Aa bindi.
Mermim yok.
Bindi abi, Uaz'a da patlayacak neredeyse.
Their vehicle is smoking!
Lan! O mermi yok.
Şu tepeye oynayalım mı? Biz.
Oynayalım oynayalım.
Hayda. Lan bir mermi be.
Bakıyorsunuz mu?
Bir dakika Arda.
Ben şu an göremem.
Bakıyorum ben siz oynayın.
Tamam.
Ben de bir şeyler bulursam geleceğim.
Gel.
Abi mermi.
Kullan. Abi şu üçlü katlarda Ersin abi.
Evet aynen.
Watch out!
Ah, aynen uçuyor.
Oo bomba.
Ben anahtarı buldum bu arada.
Beyler şu tepede.
Watch out!
Ah be.
Abi bir canı var.
Help!
Allah! Lan bana nereden baktı bu?
Abi göremiyorum.
Oradan mı?
Nereden vuruyor?
Oradan mı vurdu beni yine?
Çatıdan vurmuş abi.
Çatıdan vurmuş lan. Hain Osman.
Abi vallahi görmedim.
Mermi yok arkadaşlar, ben anlamadım ya. Bir saat mermi arıyorum her yerde var ya.
Ya bot var abi.
Marked a location.
Oh, iki tane bot. Hayır.
Aa sıkmayın
Oo ben çok uzağa atladım.
Ölüyorlar.
birbirinize.
Çok uzağa atladım ben.
Vuralım mı abi onları?
Vurayım mı abi?
Vurun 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 vurun.
Aa çaldı ya.
Beyler burayı açalım ya.
Bot var ya.
Burayı açalım o zaman.
Aa geliyor geliyor
Aa bende anahtar vardı.
Watch out!
Toros'a geliyor. Toros'a geliyor. Bak abi şuraya bakın.
Watch out!
Açtım abi.
Ha.
Canları bir adamların. Adamların canları bir.
Ne tarafta?
Nerede lan Osman?
George bu.
Marked a location.
Şurada da.
Ben şuradan biraz şey alalım.
Ersin abi sen lootla gel, açtım ben.
Okey. Beyler gelin isterseniz. 3 seviye yelek, kask var. Kask 3 seviye değil ama. 2 seviye var. Let's go.
Süper indi.
Geldim, rush'alım mı?
Olur.
Kelimeler.
Aa bakayım.
Sağ smoke'larda.
Hangara mı kapatsak? Ah yok.
Okey.
Anca fazla mı abi?
Beyler bak eksik vermeyin ha.
Aldım.
Sağda drop var abi.
Ona da bakalım. Gelen olur mu oraya? Çökelim direkt.
Daha vardır belki abi. Yokmuş.
Kastı sanki biraz ya.
Almış hain ya.
Almışlar.
Neredesin sen? Evet o kasan...
Önümüzde araç var.
Ay kastı abi.
O ne gidiyor mu ya?
Marked a vehicle.
Bırakmış sanki.
Dost var. Ay abi bura var ya.
Hain insan.
Fena kasıyor bu arada.
Bura fena. Burada bir yerde bunlar.
Yakıtı bir abi, yakıtı bir bilmeyin.
Yakıt yok değil mi sizde?
Oo.
Yok abi.
Yok.
Abi.
Bizim de yok.
O.
Ay. Abi önde araç geliyor.
Watch out!
Tesla geliyor.
Açıklar Ersin abi.
Kalabalık olabilir, kalabalık olabilir.
Abi ensek body yedi.
Allah!
Help!
Kalabalık abi. Göktünüz abi. Son bir.
Güzelsiniz be.
Helalsiniz.
Kardeşim biz hiçbir araç fight'ını vermeyiz bak.
Oy.
Öyle bir şey yok yani.
Ay öbürleri yaklaşıyor Ersin abi.
Lan dur dur.
<laughs>
Yaklaşmayın durun.
Bomba atma.
Atma lan bomba. Havaya bakıyorum ha.
Thank you.
Alp direkt atlasan arkaya.
Kim yaklaşmayın hocam.
Arkaya atla.
Thank you.
Biraz kontrol edeyim. Tamam Alp şimdi loot yapabilirsin kardeşim.
Abi çok güzel erittik ama ya.
Eyvallah kardeşim yani. FAMAS varsa sıkıntı yoktur.
Bir de scope kullan abi sen. <laughs>
<laughs> Değil.
Hatırlıyor musun?
Aynen ya.
Allah.
Hoppa.
Ya kardeşim ciddi misin ya?
Yatarak.
Açılıyor mu sen bize? Bizim araç ne durumda şu Toros? Bizim oldu artık çünkü bak. Bak canı da temiz ha.
Arkadaş olabilir mi?
Gelin beyler.
Yılan falan olabilir ha.
I got supplies.
Gel gel dalacağız alacağız.
Şurada bir şey mi? Ha baygın.
Var var orada bir tane daha adam vardı. Şu tekli katın orada. Şuradaydı.
Watch out.
Aynen.
Gelin bakalım.
Sıkıyor.
Gidiyoruz.
Beyler ne tarafta? Bu evde mi?
Bu evde abi.
Aynen bu evdeydi.
Watch out.
Önümüze.
FAMAS istediğini söyledi.
Oraya da bakmazsın ya 4 kişiye.
Ya ama FAMAS diyordu ya. FAMAS istiyorum diyordu. Şu an
Abi şurada
Watch out.
lobiye dargın gitti.
Tesla var abi. O istiyor olabilir.
Adam var abi burada. Bot geldi.
Abi şurada bir oğaz var durdu.
Watch out.
Gel.
Nerede? Ha gördüm.
Tam şurada.
Watch out.
İki tane ev var ya mavi.
Tuttu fullleyin.
Aa fişek attı.
Ha. Oo, oy beyler iş ciddi ha, ben size diyeyim.
Abi kasıyor ve bunlar 2
Yani adam da çatı yapmış. Yuh yuh
3'ler abi.
3 kişi 3.
En az 3.
3 en az 3. En az 3.
En az 3. Kaskelek tazesi.
Marked a location.
Tabi tabi olur olur.
Aşağı atladı. Ha, pardon.
Olur tazeleyin tazeleyin. Beyler bence baygın daha mantıklı olur ha buraya. Aracımızın canı yok.
Evet abi çünkü kalabalık bunlar. Kalabalık yani.
Çatıdakini vursak güzel olacak.
Gene kastı bu arada. Direkt atıyor herhalde ya.
Tamam ben bir tane daha para varsa. Direkt net alalım.
Aa şurası geldi
34 para var.
Watch out.
abi. Adamları vurduğumuz yer geldi.
Ya bıraktım. Ufuk'un önüne. Oraya mı geldi?
M24 alalım ya.
Birisi 7 de.
Arda para var mı?
Help.
Yok iki para var.
Uy Amer'e.
Lan ne ara Amere'yi aldılar? Amerelerim varmış. Bizim araç var ya.
Fişek attılar diyeceğim de. Çok hızlı gelmiş galiba.
Aynen.
HS'si var abi.
Helal.
Birini bayman lazım hızlısından. Hele özellikle
Abi.
Aynen.
AMR'li var ya, zaten o bakacak. Onu bay da. Hem aracı hasar vermesin bana.
Çip bekliyorum.
Tam dropları açıyor gidiyor.
Açık açık. Uğraşamazlar. Bir baymamız lazım. Şöyle ben bir kılıç tutacağım açıkta.
Abi bir daha kastı bu arada.
Hadi be bak bize ya.
Çok kardeşim.
Hadi be. AMR'niz var. Aa arkadan çıktı araç bir tane. Uaz çıktı. Bunlar çıktı.
Binsene bir bin. Bir bin, alan dışı bunlar bin. Ne tarafa doğru gidiyor? Tamam gördüm.
Abi sollu gidiyor şimdi.
Şeye doğru abi.
Gel gel gel. Lan AMR atmazlarsa sorun yok. 2 AMR'lik hakkımız var çünkü. Bakayım şuradan girecekler.
Rush Fight'ın hazırlanın.
Böyle yakalamamız gerekiyor bunu. Ah girdi.
MG'leri var.
Hele. Tara tara tara. Al çatıyı. Oyna oyna oyna. Dümdüz oyna.
O da aldı.
Çatıda.
Bitti.
Helal.
Helal.
Ya öyle.
Kardeşim. Dayak.
<laughs>
Bırakır mıyız ya? O nerede o AMR? Ver bakayım onu sen.
Bunda yok.
Ya nerede bu AMR? Erken mi düşürdük onu? Çatıda mı?
Bunda da yok abi.
İçeride loot var mı? 4 kişiydi bunlar.
AMR'yi bıraktı herhalde ya mermisi bitince.
La 4 tane loot yok ama. 2, 3 tane var. Diğeri nerede? Dördüncü loot yok.
Düşmüş abi o zaman buraya.
Hayır.
Bir tanesi saklandı.
4 4. 4 vurduk ya.
Biz 4 mü vurduk ya?
Aynen.
Biri burada. İki şurada. Üç. Abi 3 vurduk galiba ya.
Kasıyor. 3 mü vurmuşuz?
Bence 3 vurduk. Abi
Aynen.
Tamam o zaman MG'yi aldınız mı?
öldü oyun. Aldım aldım.
Tamam.
Abi gidiyor araç. O da bir araç. UAZ.
Ah Toros'umuz var.
Onlar bence 4 kişi olabilir. İyi kastı.
Durdu. Şu, hayır.
Lan bunu kim nasıl fark etti buraya? Ulan böyle bir şey mi var lan? Farka bak. Bunu çıkarmak lazım.
Aa, burada bir araç var.
4 vs 4 müyüz?
Oo.
Galiba.
Bu bizim araç ya.
Olabilir.
Bizim araçmış diyorum, burada bir araç var ya diyorum.
Fatih Ligi. Lan yakıtı bitti. Onu çıkarmamız lazım Osman.
A
Getirsene aracı. Bir dene burada. Adam nasıl koydu bunu buraya ya?
yakıt buldum.
Ay bunlar geliyor galiba. Çok kastı. Aynen smoklamışlar.
Abi çıktı.
Ha, bir daha, bir daha.
Abi burası smoklamışlar.
Onlar bize uğramaz diye düşünüyorum da anlamadım.
Heh, tamam.
Alp gel buradan vur. Aa çıktı.
Gelin beyler şunları da yakalayalım.
Oha.
Çıkarlarsa. Smoke yeni değil mi?
Aa yeni atılmış gibi şu an.
Watch out!
Aa gitmedi.
Tamam gelmeyebilirsin ha Arda. Ararsan da olur.
Ben şu an bakıyorum abi de etrafa. Nerede ne yok diye.
Bunlar tepemizde. Ya 4 değillerdir ha kesin.
Smoke kayboldu oradan da.
Abi birbirlerini aklıyorlardı en
Şu
Watch out!
son ya.
çukurda falan olabilir ya da şurada da çok araba var.
Watch out!
Şurada da olabilirler.
Watch out!
Arda orada bayılırsan kalıyorsun ha. Üste çık bari.
Hmm.
Al düşmüyorsun oradan. Problem ha.
Çıkamadım.
Şuraya bakayım abi.
Neyse gelin gezek, bunlar 4 değil ya bence.
Bence de.
Atladım aşağı.
Aa gördüm aracı. Buggy. Mavi eve gidiyor. Arda acil gel.
Bu mavi evde bayağı araç var abi.
Tournament. Çukurdan çıktı mı Arda kimse?
Görmedim de of kasmaya bak. Aa, araç geliyor.
Önümüzde önümüzde.
Tam önde araç geliyor.
Nerede?
Şöyle sollu.
Watch out!
Hafif aa solda.
Their vehicle is smoking!
Son bir son bir.
Watch out!
Helal.
Oy! <laughs>
Helal. <laughs> Kardeşim adam.
M24'le patlattım.
Victory belongs to the best.
Bak adamlar araç fight'ına çıkmış ya. Beyler bunlarla ikinci kez karşılaşmış olabilir miyiz?
Helal olsun.
Olabilir.
Olabilir.
Demin bence araç fight'ı olmadı.
Adamlara helal olsun abi ama.
Vallahi bak ne güzel geziyorlar ya. Budur be. Yok Türk ekip.
36.
Biz bir tane yabancı ekiple galiba fightlaştık. Tam hatırlamıyorum. Aynen. Kaç kill?
36.
36.
Abi bir sefer ilk modda ölmeyek. Harbi 50 kill yapak ya, böyle 52 kill'i geçek.
Tabii tabii yaparız ya. Yaparız. Hadi bakalım.
Ben hemen geliyorum.
Neyse sağlık. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu yayınları arkadaşlar canlı izlemek isterseniz 21.00'da da Nimo TV'de canlı yayında oluyorum. Oraya da sizleri beklerim. Açıklamada link var. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.